iki bin iki model Opel Corsa bir sekiz aracımızın klima şikayetinden dolayı müşteri bıraktı. Yaptığımız incelemelerde klima tesisatının, kompresörünün, radyatörünün sıkıntılı, arızalı olduğunu gördük. Kompresör alçak basınç borusu buradan kırılmış. Kompresörün kendisi çalışmıyor, dağılmış ve kompresörü zamanında iptal etmişler. Kayışı falan hep değiştirmişler. Kompresör boşta. Kompresörü değiştireceğiz. Radyatörü, klima kondanserini, kondanser fanını değiştireceğiz. Azot kaçak testi yapacağız. Sonra diğer testlerimize devam edeceğiz. Evet, iki bin iki Corsa aracımızın parçaları geldi, değiştirdik. Kompresörümüzü, radyatörümüzü, radyatör fanını, dryer'imizi değiştirdik. O borularda çatlak ve yırtılmalar vardı. Hortumlarını yenileyip metal kısımlarını kaynak yaptık. Kayışımızı değiştirdik. A-, yaptığımız azot kaçak testinde bir sıkıntı göremedik. Tüm kaçakları giderdik. Basınçlarımız iyi. otuz üç derece dış hava sıcaklığında aracımızın hava kanallarından üflediği sıcaklık limitler dahilinde. Sahibine hayırlı olsun. Herkese iyi günler.